Evet arkadaşlar, Takır Tukur Gaming'in yepyeni bir serisi olan Amnesia The Dark Descent birinci bölümüne, birinci sezonuna Bla. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, artık Amnesia oynayacağım. Niye bilmiyorum. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, Amnesia bir korku oyunu. Bu korku oyununu korkarak oynamak için perdeyi kapattım, kapıyı kapattım, üstüme şapka falan attım. Bir şeyler yaptım ve de oynayacağım. Yeni oyuna başla. Yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Yükleniyor. Yüklensin hocam. Tututon tututon. Hadi sene be. Açıldı.
Don't forget.
34.
Some things mustn't be forgotten.
Unutma, bir şeyleri unutmamalıdır.
The shadow hunting me. I must hurry.
Gölge peşimde, acele etmeliyim.
My name is Daniel.
Benim adım Daniel.
I live in London at
Mayfair'da yaşıyorum.
Mayfair. What have I done?
Ben ne yaptım?
This is crazy.
Bu çılgınlık.
Don't forget.
Bu çılgınlık.
Don't forget.
Unutma, unutma.
I must stop him.
Onu durdurmalıyım.
Focus.
Odaklan.
My name is...
Benim
I am Daniel.
adım Daniel. Lan ne oluyor? Ha, yapraklar düşüyor yere. Demek ki sonbahar mevsimindeyiz. Diye böyle bir akustik bir şey yapabiliriz. Gösterebiliriz. Lan kalk ayağa, etrafına bak. Etrafında biri var. Evladım, etrafına bak. Tamam, biri yok. Not defterinde J bir hatırlatma eklendi. Hatırlatmalar. Sıvı izlerini takip et ve kaynağını bul. Ne oluyor lan? Hocam. S A S nokta A nokta. Hocam.
Dur lan. Biraz aa! Abi yakmasaydım keşke. Yakmasaydım keşke. Su izlerini takip et diyor hacı. Tamam edelim. Buradan buraya gidiyor. Buraya gel lan. La gel buraya. Gel buraya. Dön önüne. Dön önüne. La. La bak. Adam ol. Adam ol. Ha, o. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Tamam bir şey oldu yokmuş. Burada ne var? Çakmak kutusu. Yeah. Zippo. Yan ulan köpek. Ya. Baban da yakacağım. Uf. Ben niye bu seriye başladım abi ya? Ya abi altıma sıçacağım herhalde belli. Ya ben niye oynadım ki bu seriyi? En başta hata yaptım. Bu seriye başlamayacaktım. Gel. Muharrem olsun senin adın. Muharrem. Muharrem adama bak. Adama bak adama. Kim var? Tamam. İlerleyelim. Bir şey yokmuş. Lan Muharrem takılma. Allah! Ah! Lan! Ah! Dur lan dur. Mouse takıldı. Kalk kalk. Lan kalk aslanım aslanım bir şey olmaz sana kalk. Önüne dön önüne. Aa! Muharrem. Muharrem bak adam ol. Adam akıllıca dur. Hoba yavaş hocam. Daha ilk dakikadan bir Gendayf olmasın bir dur. Gendayf ne lan? He çakmak kutusu. Ne oluyor lan? Ha. Karanlıkta kaldığımızda herhalde adamın başı ağrıyor diye tahmin ediyorum. Hocam. Ew.
Yok yok, biz ilerleyelim. Hiçbir odaya falan girmeyelim. Sadece buraları açalım ve bakalım. Odalarla uğraşmayalım. Reis ilerle gitsin. Topux. Allah. Cevizleri kırdım. Hafif bir baş ağrısı diyor. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum.